Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü sorumuz küp bloklar. Küp bloklar sorularında 4x4x4 büyüklüğündeki bir küpten bazı bloklar çıkartılmış ve bir şekil oluşturulmuş. O oluşturulan şeklin bize sırasıyla önden ve sağdan görüntüleri de verilmiş. Evet, bizden de üstten görünüşünü bulmamız isteniyor. Şimdi soruyu çözerken ne yapmamız lazım? Önce önden görünüşünü sakın şöyle küpler oluşturarak çözmeye kalkmayın. Bir saat sürer öyle çözmeniz çok zor olur. Onun için küpler değil, ben noktalar kullanarak çözüyorum ve öyle çözmenizi öneriyorum. Çünkü küp çizene kadar saatler geçer. Yarışmada o kadar vaktiniz olmayacak. Şimdi de sağdan görünüşünü ilave ediyorum. Bakın böyle çizdiğimiz zaman zaten şu boyadığım yerlere bakarsanız yan yatmış bir H harfi gözüktüğünü göreceksiniz. Sağdan bakıldığında böyle çizmemiz gerekiyor. Şimdi efendim üstten görünüşünü bulabilmek için şöyle 4x4 büyüklüğündeki bir kareyi çiziyorum. Evet, çizdim. Şimdi nerelerin görüneceğini şuradan bir bakalım. Şuralar görünecek. Yani neresi oluyor? Yukarıdan aşağı doğru sayarsak 3. yer görünüyor. Şimdi şu oluşturduğumuz tabloda da yukarıdan aşağıya doğru sayalım. Bakın burası oluyor yani. Değil mi? Şimdi bir de şuralara bakalım. Soldan sağa doğru saydım. Şimdi buralar ve buralar görünecek. Bu şeklin orantısızlığı sizleri yanıltmasın. O yüzden soldan sağa doğru sayıyoruz ki ne kadar kötü çizerseniz çizin doğru sonuca ulaşalım. Şimdi şurası 1, 2, 3, 4 oluyor değil mi? Soldan sağa saydım. Bakın şurası 2, 2'ye bağlı. Burası da efendim 3'e bağlı bakın. Tamam, şimdi bunları tabloda gösteriyoruz. Demek ki neymiş? Üstten görünüşü bu boyadığım karelermiş efendim. Evet arkadaşlar, sorunun çözümü bu şekildeydi. Sorunun çözümünü detaylı bir şekilde açıklamaya çalıştım. Umarım yardımcı olmuştur video. Taktikleri de anlatmaya çalıştım. Yine de sorunuz varsa sormaktan çekinmeyin. İyi çalışmalar dilerim. Sonraki sorularda görüşmek üzere. İyi bir gün dilerim.